Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tabii ki ben buradayım, ben buradayım yapacağız. Çünkü yıllardır belki değil, bitti değil, ben buradayım, ben buradayım olacak.
Kemal Alman çikolatası.
Ama o ne?
Alman.
Yok istemiyorum. Şunu alayım ben. Hmm, güzelmiş arkadaşlar bu çikolata. Bu çikolataya ben bayılıyorum. Heh. Otur. Arkadaşlar bugün yaptık. Alper Çikolata var. Unutmadık, ben buradayım, ben buradayım yapacağız. Bugün sizlerle Fruit Ninja oynuyoruz. Hadi Alper Tungacığım. Arkadaşlar üzgünüm, ağzımda meyve var. Çok konuşamıyorum.
Hmm. Ben buyum. Bir yanlış yaptı o.
O da sen sayılıyorsun.
Nasıl yani? Ben ben kazandım.
Gece gece çık. Bananı modunu aç.
Tek başımayım arkadaşlar.
Az öncekini unutun. Şimdiki yine.
O az kalsın bombaya geliyordum. Aa, yanlışlıkla bomba yapan.
On iki falan güçlü. Hmm. İyi oynuyor.
Bu arkadaş, bu arada arkadaşlar Ali Kemal'in telefonu o çekiyor. Ben de bu da benim tabletim, ben oynuyordum ben.
Aynen. Ya bunun aynısı Alper Tunga kanalında da var. Ona da yaptık bir kanal. O da artık videolar çekecek. Onun da videolarını izleyin.
Bu arada biz YouTube'da mıyız?
Aynen YouTube'dayız. Ama dur, bunu arkadaşlar duymasın, sen öyle ben kulağını seveceğim. Anladın mı?
Ama YouTube'da değiliz değil mi?
Anladın mı?
Aha. Kamera.
Ya dediğimi anla.
Kameradayız değil mi?
Aynen. Ben bir de AliKemal deme, şu an ben ka kameraman olduğum için şu an ben kameranım. Ben kameran de.
Kameran. Kameraman.
Bu çekmem lazım.
Oo.
Oo, sen on puan almışsın. Bakalım Profesör bir şey gelecek mi sana?
Hmm, Propes.
Bekle. Geliyor. Yok gelmedi. Hadi Bella oyna. Gir.
Two. Arkadaşlar bu arada bizim
Hazır mısın?
Çok iyi oynamaya başladık. On.
Arkadaşlar ben buradayım, ben buradayım. Bu sefer yapacağız. Alper Tunga'yı da kırmamış olacağız.
Arkadaşlar.
O fikri değildi, benim fikrimdi.
Arkadaşlar bomba yağıyor şu an.
Aynen arkadaşlar.
Ana.
Aslında Alper Tunga ile beraber bu sefer ben buradayım, ben buradayım yaparız. İsterseniz Alper Tunga bitti mi bir daha ben buradayım, ben buradayım şarkısını bir daha söyleyelim size. Evet. Ha oğlum efsane muzu kaçırdım. Aferin, puanın düşüyor oğlum, puanın düşüyor. Helal sana, iyi oynadın.
Bombadan çok iyi kurtuldum orada.
Oo, patlıyoruz kanka ya, yapma, patlıyoruz patlıyoruz.
Oo, kenarından kaçtı. Değil mi?
Hemen. Evet şu an kameradan gördüğüm için arkadaşlar arada bir şöyle gösteriyorum size şu şeyi görün diye kaç puan aldığımı bazen öyle yapıyorum. Ha bitti.
AliKemal.
Nar gelebilir. Nar.
Oo!
Kanka patlayacak yeter. Oo. Ay, ara. Kanka başımı ağrıttım.
Combo. Kaç aldın?
otuz yıldız. Yok yirmi. Dur be hemen bakmamız lazım profesör. Yeni bir şey açabilirsin. Açtığında.
yedi level oldum.
Gelince.
AliKemal de beş level, altı level falan. Kaç levelsin?
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben buradayım ben buradayım şarkısını bir daha size bir gösterelim. Evet arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bitiş yapalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Sizi seviyoruz. Sizi kocaman öptüm. Görüşürüz. Ben buradayım. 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 Görüşürüz.